Evet arkadaşlar, bugün pek fazla hareket etmeyi sevmeyenler için kendi yorumladığım yoga hareketlerinden bahsedeceğim size. Ee, ben öncelikle daha rahat olması için yatağımda bu yoga hareketlerini yapmayı tercih ediyorum. Ee, bebek pozuyla başlıyorum ama kolları öne uzatılıyor normalde bu harekette. Ben uzatmıyorum, bu şekilde daha rahat oluyor çünkü. Ee, buraya çömeldikten sonra isteyenler bir, bir iki dakika kestirebilir devam etmeden önce. Çok rahat bir poz gerçekten. Hatta ben arada böyle uyuduğum da oluyor. Ee, hemen yana devrilerek buradan bir esneme hareketiyle devam ediyoruz. Ee, bacağımızı e, bir tarafa atarak, kolumuzu da arkaya atarak başımız geride olacak şekilde esniyoruz ve rahatlıyoruz. Daha sonra hareketi tam ters tarafa yaparak e, bugünkü dersimizi bitiriyoruz. E, alışkın olmayanlarda biraz yorgunluklar, kas kasılmaları olabilir. Her gün tekrarlayarak bunların üstesinden gelebilirsiniz.